İsimsiz Podcast'in 5. bölümüyle sizlerleyiz. Her zamanki gibi ben daimi sunucu, sohbet arkadaşım daimi konuğum olarak belirlediğimiz konular üzerine tartışacağız, sohbet edeceğiz. Sizden gelen itirafları yayınlayacağız, yorumlayacağız ve bugün yanımızda bir konuğumuz daha var. Evet Umut, kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Umut Barbaros, Çukurova Üniversitesi Makine Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Kodlama ve çizimle ilgileniyorum. Atatürkçü ve feministim. Dans, dizi ve filmler en büyük tutkum.
Peki hayatını bir cümleyle anlatacak olsan o cümle ne olurdu?
Muhtemelen klasik bir romantik komedi filminin en dramatik sahnesinde yaşıyor olurum.
Güzel. Bugün Umut'la okuduğu bölüm hakkında merak edilenleri, sormak istediklerinizi sizin yerinize soracağız. Sorulara geçmeden önce bugünkü konumuzu söylüyorum. Konumuz stres.
Hı hı.
Öncelikle Umut'a sormak istiyorum. Stresli biri misin?
Çok fazla <laughs> stresli biriyim maalesef. Herkes kadar aslında. Çünkü ülkemizde sınav sistemleri öğrencileri bence strese yöneltiyor. Bu yüzden stressiz kalmak çok zor.
Bence de. Sen ne düşünüyorsun daimi konuğum?
Aynen.
<laughs>
Evet.
Yani stres çağımızın hastalığı diyebiliriz. Yani o kadar çok maruz kalıyoruz ki gelip geçici bir ruhsal gerilim yerine hayatımızın bir parçası oldu artık.
Kesinlikle.
İyi bir okul, iş bulma kaygısı, evlilik masrafları, çocuk olunca onun masrafları, dertleri, okulu falan derken sürekli bir yani kaygı yaşayıp stres içinde yüzüyoruz diyebiliriz
Hı hı.
Yani doğumla başlayıp ölüme kadar devam eden bir
adeta.
Evet,
döngüde diyebiliriz.
Evet. Ya mesela ilkokul çağındaki bir çocuk bile sınav stresi yaşıyor şu anda.
maalesef.
Sınavlar çocuğun seviyesini, neler öğrendiğini, öğrenmediğini test etmek için, belirlemek için gerekli. Ona bir şey söylemiyorum ama eğitim şekli ve ailenin baskısıyla sınav çocuklara korkutucu bir şey gibi geliyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda Finlandiya, Norveç gibi ülkelerde sınavlar belli bir yaşa kadar yok. Hatta bazı ülkelerde lise seviyesinde başlıyor sınavlar. Yani aslında ilkokulda da gerçekten mecburi değil. Sadece şu anki sistem bu şekilde ilerliyor. Önümüzde ne olur bilmiyorum ama yakında iyi reformların olacağını düşünüyorum ben de. Umarım daha stressiz bir dünyaya gözümüzü açarız.
Umarım. Ben de katılıyorum çünkü çocuk yaştaki insanların bu kadar strese maruz kalması ileride bile yani potansiyel hasta diyebiliriz aslında o insanlar için.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bir de mesela matematiği iyi olan çocuk böyle zeki ilan ediliyor. Zeki olmak denen şey yalnızca matematik dersinde iyi olmak değil. Yani çocuğun sözele ilgisi varsa, resme, müziğe ilgisi, yeteneği varsa ebeveyn olarak çocuklarınızın ilgi ve yetenekleri doğrultusunda onları desteklemelisiniz diyorum eğer dinliyorsanız.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani ailenin desteği de önemli ama öğretmenlerin de bu konuda bir şeyler yapması lazım. Öğretmenlerin yapması için eğitim sisteminin de aslında o şekilde olması lazım.
Ama yani çocuk kötü puanlar aldığı için kendini eksik ya da yetersiz hissetmemeli. Yani hayat matematik formüllerinden ibaret değil diye düşünüyorum.
Kesinlikle değil. Yani özellikle ben matematiği her zaman iyi olan biriydim.
Hı hı,
Bu yüzden hep iyi geçti aslında. Her zaman başarılı olarak algılandım. Ama hiçbir zaman kıyaslanmak hoşuma gitmedi. Sonuç olarak herkesin becerisi ve yetenekleri farklı yönde ilerliyor.
hı hı.
Hani mesela ben asla bir resim dahi çizemiyorum. Hani bu da resim çizenlerin yanında ben çok eksik hissediyorum. Bu benim için kötü bir şey olmamalı. Onlar benim yanımda matematik bilmedikleri için kötü hissetmemeli. Hani herkes farklı şekillerde kendini hayatını devam ettiriyor. Bunu kabullenmek herkes için en iyisi. Aynı zamanda stressiz bir hayatın da formülü.
Evet, senin gibi düşünen insan sayısı çok az. Mesela matematiği iyi olan insan zeki kabul edildiği için matematiği iyi olan insan bunu tamamen kabul ediyor. Çünkü kendi egosunu mu yükseltiyor bilmiyorum. Diğer şeyleri senin gibi düşünmüyor bile.
Kesinlikle.
Bu şekilde düşünmene sevindim açıkçası.
Mesela benim matematiğim hiç iyi olmadı. <laughs> Ama evet, o şey geliyor, o his, bir başarısızlık. Çünkü o lazım. Yani o gerekli şeyini koydukları için. Sözel biraz sıkıntı kalıyor.
Hı hı.
Oysa ki sözelde de gayet başarılı olduğumu düşünüyorum.
Her alanda başarılı olmak zorunda değiliz yani. Böyle bir mecburiyetimiz de yok.
Kesinlikle. Zaten başarı dediğin nedir? Hani kesinlikle göreceli bir kavram.
Evet, bu da göreceli bir kavram aslında.
Hani kime neye göre değişiyor? Hani okul başarısıyla hayattaki başarı tamamen farklı olabiliyor. Sonuçta baktığımızda dünyanın en zengin insanların çoğu gerçekten okulla gelmedi buraya. Hani bu yüzden değişir başarı herkese göre.
Evet. Ki okulda çok başarılı olup sosyal hayatta yani sosyal skill'leri gelişmemiş insanlar o kadar fazla var ki benim tanıdığım da var.
Hı hı.
Bilemiyorum. Neyse, stres konusuna dönersek toplumda şöyle bir anlayış var diye düşünüyorum. Hastalık fiziksel olarak etkiliyorsa, dışarıdan görülebiliyorsa kabul görülüyor. Ama depresyon, stres gibi insanı ruhsal olarak etkileyen şeyler genelde bahane ya da işte bahane olarak görülüyor da önemsenmiyor.
Hı hı.
Ta ki fiziksel olarak hastalanana dek.
Evet, bir kere en başında stres psikolojiyi geçiyorum. Eğer konumuz fizikselse gerçek anlamda fiziksel zararları da oluyor.
Evet.
Hani en kötü ben sınav haftaları, her sınav haftasından bir hafta önce genelde hastalanıyorum. Hani çünkü bağışıklık sistemim düşüyor. Dudaklarım soyulmaya başlıyor. Sivilce falan çıkmaya başlıyor.
Evet, doğru.
Stresin fiziksel etkisi kesinlikle çok yüksek. Bu sadece en küçük etkiler. Sadece ufak bir sınavda bunları yaşıyorum. Daha büyük stres kaynakları olduğunda fiziksel zarar da büyüyor.
Yani kronik stres olduğu zaman hayatın çok uzun bir süre stres içinde geçtiği zaman hipertansiyon hatta kalp krizine sebep olabiliyor.
Hı hı.
Yani ama işte bu kadar ağır getirileri olmasına rağmen bu getiriler olmadan insanlar dikkate almıyor.
Evet, kesinlikle.
Bu bilinçsizlik mi denir bilemiyorum artık.
Belki bilinçsizliktir, belki de yaşama adapte oldukları içindir. Hani insanlar bazen koşuştururken nerede olduğunu farkına varmayabiliyor.
O da olabilir.
Tamam. <laughs> Yani mesela stresle ilgili bir anını anlatabilir misin? Bölümünden de kaynaklı aslında biraz stresli bir bölüm diye biliniyor.
Hı hı. Evet, makine mühendisliği aslında çok korku dolu bir bölüm o konuda. Hani şöyle anılarım var.
Hı hı.
Okulun ilk haftalarından birindeyim. Otobüse binmiştim ve orada yanımda biri oturmuştu. Tanışıyorduk ve hangi bölümde okuduğumu sorduğunda makine mühendisliği demiştim ve ilk cevabım geçmiş olsundu. Hani <laughs> gerçek anlamda geçmiş olsunu birçok kez duydum. Hani
Peki o geçmiş olsunu yaşıyor musun? Yaşıyor musun şu anda?
Geçti mi yani <laughs> peki?
<laughs> geçmiş olsun her gün yaşıyorum. <laughs> Ama geçmiyor. <laughs> Hiçbir zaman da geçecek gibi değil.
Aa,
Çünkü gerçek anlamda zor bir bölüm.
Evet.
Çok fazla ders çalışmanı gerektirecek bir bölüm. Zekayla olacak bir şey de değil. Çok çalışma gerekiyor. Aynı zamanda ben İngilizce okuyorum bölümü. İyi bir İngilizce seviyesi de gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar olmadan ilerlemek çok zor.
Evet. Senin böyle stresle ilgili bir şeyin var mı? Yani mesela ben otobüse uçağa binmeden önce 4 saat önce gittiğim oldu. 4 saat önce gidip bekledim falan. Strese giriyorum geç kalırsam, kaçarsa falan diye.
yok. <laughs> Çok şey bir insanım. Nasıl kelimeyi kullanmak istemiyorum ama yok benim. Genellikle sınavlarda bile stres yapmamaya çalışan biriyim. Çünkü bir ben var. Yani <laughs> kendimi zorlayamam bir sınav için. Genellikle böyle düşünüyorum.
Yani mesela ben üniversite sınavına hazırlandığım sene stresli olduğumu kabul etmiyordum. Senin dediğin gibi hayatın koşuşturmasına o kadar adapte olmuşum ki kendim bunu inkar bile ediyordum. Dişlerimi o kadar sıkıyormuşum ki gece.
Hı,
Hatta çene cerrahisine gittim, açamıyorum ağzımı diye, bir şey yok dedi. Stresten dişlerimi sıkıyormuşum ve ben uzun bir süre bebek maması yedim. Bebek maması yiyip Red Bull içiyordum.
Aa,
Uyumayıp ders çalışmak için. Öyle saçma bir dönemdi yani.
değmez.
aslında çok iyi bir örnek olmuş bu konu için.
Evet. Yani evet, stres konusunda konuşabileceğim çok şey var aslında. Biraz stresli bir insanım.
<laughs> Özellikle üniversite sınavı tamamen stresle dolu bir yıl ve korkunç bir yıl.
Evet. Ya o sene akıl sağlığını eğer kaybetmiyorsan
İster istemez evet. Belki bende de olmuştu biraz ama o çok etkileyen derecede değil. Yani o kadar dişlerimi falan sıkmadım.
pek yansıtmıyorsun sen. Yani çoğu duygularından bizim haberimiz yok.
Şey çünkü yok ya. <laughs> Hep duygusuzum çünkü. <laughs> Şey bunu daha nasıl anlatayım ama
Herkes duygularını tap noktada yaşamıyor.
şey <clears throat> evet yani 6 yıldır şeyler öğrendiysen
Normal. <laughs>
<laughs> İşte öğrenemedim o yüzden. Yani neden öğrenemiyorum acaba?
ki duygusuz olduğumu öğrenmen lazım.
Tamam.
Uzatma tamam.
Peki konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Konuşalım. Eklenecek bir şey olursa hemen eklerim.
Tamam. Benim sorularım bitti de o yüzden eklemek istediğiniz bir şey varsa eklemek için stresle ilgili.
Makine mühendisliğinden bahsedebiliriz biraz.
Tamam, o zaman soru cevap köşesine geçiyoruz.
Öncelikle makine mühendisliği nedir?
Makine mühendisliği günümüzde her yerde gerekli olan bir mühendislik dalıdır. Geliştirme ve üretime dayalıdır. Şöyle ki okuması zor bir bölüm olduğundan bahsettim ama bunun getirisi olarak da her yerde makine olduğu için her tarafta bir makine mühendisine de ihtiyaç var. Bu yüzden iş bulması da kolay bir bölüm. Bu yüzden aslında en çok tercih edilen bölümlerden biri.
Peki bölümü isteyerek mi yazdın yoksa puanına göre mi karar verdin ya da birilerinin yönlendirmesiyle mi yazdın?
Benimki biraz daha dramatikti. Çünkü çok bir hedefim yoktu aslında. Her zaman başarılı bir öğrenciydim. Matematiğim iyi olduğu için zaten hep bu yönde ilerlemiştim. Hani çevremdeki insanlar sürekli bana işte tıp oku, diş hekimi ol falan diyordu. Ben de artık bir yerden sonra ne olmak istiyorsun sorusuna otomatikmen diş hekimi cevabını vermeye başladım. Ama aslında düşündüğümde, özüme döndüğümde gerçekten diş hekimi olup olmak istemediğimi bile hiç düşünmemiştim. Daha sonra tarttığımda aslında ne istediğimi dahi fark etmemiştim. Bu yüzden ben de puanımın gelmesini bekledim tercih yapmak için. İşte puanım geldi. Farklı şehirlerde okumaktansa kendi şehrim Adana'da kalmayı istedim. Bu yüzden Çukurova'yı yazdım. Makine mühendisliği de aralarında en çok iş bulma imkanı olduğu için günümüz Türkiye koşullarındaki en önemli sebep de bu olduğu için bunu yazdım. İlk tercihim geldi.
Peki merak edilen bir soruyla devam ediyorum. Bölümdeki cinsiyet dağılımı nasıl?
Evet aslında genel olarak makine mühendisliğinden konuştuğumuzda hep bu konu açılıyor. Çünkü korkunç bir cinsiyet eşitsizliği var bu konuda. Bizim sınıftan bahsedeyim. 90 kişilik bir sınıfımız var. Derslere göre değişiyor ama genel olarak 90 kişiyiz ve sınıfta iki tane kız var. Geri kalan herkes erkek. Hani korkunç bir ortam var, hayal edebiliyorsunuzdur. Ama aslında böyle olması gerekmiyor. Bir kadın bir erkeğin yapabileceği, bir adamın yapabileceği her şeyi yapabiliyor.
Evet.
Yani benim kadın mühendis arkadaşlarım da gerçekten çok yetenekliler ve bu cinsiyet eşitsizliğinin yıllar içerisinde giderek azalacağını düşünüyorum.
Ben de öyle umuyorum. Peki hazırlık okuma zorunluluğu var mı bölümünüzde ve üniversitenizde?
Evet, Çukurova Üniversitesi aslında sadece Çukurova'da değil, İngilizce bölümlerin hepsinde hazırlık okumayı zorunlu kılıyorlar. Ben de hazırlık okudum. Güzel, tatlı bir yıl geçirdim.
Seni zorlayan dersler var mı? Varsa neler? Biraz bahseder misin?
Zorlamayan ders var mı diye sorsanız <laughs> daha hızlı biterdi sanırım. Şu an örnek olarak herkesin adını duymuş olduğu bir ders var, termodinamik diye. Çok korkunç bir ders. Onunla yüzleşiyorum. Manuf veya işte ısı dinamiği tarzı derslerimiz de var. Hepsi birbirinden zorlular. Cebelleşiyoruz diyelim. <laughs>
Peki bölümde staj zorunluluğu var mı?
Evet, staj zorunluluğu da var. İkinci sınıfın sonunda ve üçüncü sınıfın sonunda staj zorunluluğu var. İkinci sınıfın sonunda üretime dayalı, üçüncü sınıfın sonunda da yönetime dayalı bir staja tabi tutuluyorsunuz. 30 iş günü ikisinde de.
Dersler anladığım kadarıyla ağır. Peki bu ağırlığı yani şöyle değerlendirecek olursak okul dışında kendine vakit ayırabiliyor musun mesela dersler dışında?
Şöyle, şu an aslında birazcık daha pandemi döneminde olduğumuz için derslere ilgimiz az. Yani daha çok kendimize zaman ayırıyoruz. Bu yüzden okula çok fazla gitmedim. Makine mühendisliği okuduğum bir dönem geçirdim. O dönemde de sınav haftalarından birkaç hafta önce gerçekten sınava çok ciddi bir şekilde hazırlanmak gerekiyor. Bunu ilk vize döneminde fark etmiş bulundum notlarım <laughs> ortaya çıkınca. Hani ama sosyal alana da her zaman zaman bulabilirsin diye düşünüyorum. Gerçi üçüncü sınıftaki insanlar genelde bizimle konuştuğunda özellikle üçüncü sınıf çok zor bir yıl ve asla sosyalleşemeyeceksin. Üniversite sınavına nasıl hazırlandıysan daha zorunu daha düzenli bir şekilde çalışmak zorunda kalacaksın şeklinde yorumları var.
Peki Çukurova Üniversitesi'nin eğitiminden memnun musun?
Aslında çok memnunum. Çok iyi bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Zaten ortada olan bir şey bu. Çok çok iyi öğretmen kadrosu var ve üst düzey derslerimiz var. Hatta o kadar şey ki ciddiye alıyorlar ki Erasmus'a dahi bizi sadece dördüncü sınıfta yolluyorlar. Derslerimizden geri kalmayalım. Buradan mezun olduğumuzda deneyimli gerçekten bilgileri almış bir mühendis olalım diye bizi bekletiyorlar.
Peki kampüs etkinliklerini yeterli buluyor musun?
Şöyle ki 1,5 senemi geçirdim sanırım pandemiden önce üniversitede ve birçok etkinliğe katıldım. Aslında çok çok yeterli diyemem ama kendine uğraş almak isteyen insanlar elbet bir yolunu buluyor. Çünkü bir sürü kulübümüz var. Bir sürü etkinlikler de ara sıra düzenleniyor yani. Ben hiç sıkılmadan en yakın arkadaşlarımla çok eğlenerek geçirdim. Özellikle hazırlık yılını bu yüzden.
Peki mühendislik seçmek isteyen biri neden diğer mühendislikleri değil de makine mühendisliğini seçmeli?
Diğer mühendisliklerin çoğu makineden türemiştir. Bu yüzden makine mühendisi olduğunuz zaman diğer mühendisliklere çok kolay geçiş yapabilirsiniz veya onların mesleğini yapabilirsiniz. Ben de mesela mezun olduğumda satış mühendisi olarak çalışmayı düşünüyorum. Satış mühendisleri genelde endüstri mühendisliğinden mezun olur. Onlar için direkt oraya buluyorlar. Ama ben makine mühendisi olduğum için zaten o işi yapabiliyor olacağım.
Yapabiliyorsun.
Yani benim için bir artı olmuş olacak. O mesleği yaptığımda diğerlerinden önde olmuş olacağım.
Mezun olduktan sonra nerelerde çalışabilirsin? İş imkanları neler?
İşin imkanının çok olduğunu söyledim. Biyoteknoloji, imalat sanayi, inşaat sektörü, kimya, gıda, ilaç sanayi, enerji sektörü, tekstil sektörü ve satış pazarlama dahil her alanda iş bulabilirler. Bahsettiğim gibi makine her yerde olduğu sürece her tarafta iş bulabilirler.
Peki son olarak bu bölümü yazmak isteyenlere söylemek istediğin birkaç şey var mı? Alabilir miyiz?
Gerçekten çalışkan olduğunuzu, hırslı olduğunuzu düşünüyorsanız yazın. Çünkü çok hırslı olmanız lazım bu bölümü bitirebilmek için. Bu kadar.
O zaman itiraf köşesine geçiyoruz. <laughs> İtiraf köşesindeki itirafları okumadan önce sen de bir itiraf düşün. Bunları okuduktan sonra senden de bir itiraf alacağız. İtirafları okuyup yorumlayacağız hep birlikte. Birinci itiraf. Ortaokuldaydım. Fen bilgisi sınavından 60 almıştım. Takdir almak için yükseltmem gerekiyor notumu. Hasta olduğum için birkaç gün gitmedim okula. Sonra okula bir gittim. Hoca fen bilgisi performans ödevlerini bugüne vermiş. Kimse de söylemedi bana. O kadar strese girdim ki performans ödeviyle yükseltecektim notumu çünkü. Yakın bir arkadaşımla çözüm aramaya başladık. Dedim ki benim eve gitmemem lazım. Okulda olmazsam ödevi de yarın getirebilirim. Ne yapsak ne etsek it beni dedim. Yere düşersem belki gönderirler umuduyla. <laughs> Yere düştüm ama görünüşte hiçbir şey yoktu. Neyse ben en son kanlar içinde müdür yardımcısının yanına gittim. Beni öyle görünce kayıtsız kalamadı. Annemi aradı, eve gittik. İçim nasıl rahatladı anlatamam. Sonra öğrendim ki hoca ödevi ertelemiş. Yıllar geçti hala <laughs> performans ödevi korkusunun fiziksel izleriyle yaşıyorum, hem de bir hiç uğruna.
Evet, stresin fiziksel boyutlarını görmüş oluyoruz burada.
Bu konuda neler söylemek istersiniz bu itirafı yapan kişiyle ilgili?
Gerçek anlamda stres yaşamış birisi.
Evet, hem de bu kadar küçük yaşta.
Ve de ortaokul yani. Normalde oyun oynaması derslere ve oyun şeyinde ortak eşit bir zaman dilimi olması gerek. Ama tek düşündüğü ödev ders. Yani bütün zamanını ona vermek istiyor.
Evet, eğitim sisteminin ne kadar kötü olduğuna yine ilk
Yine dönüyoruz eğitim <laughs> sistemine.
Evet, çocuk yaşta not kaygısı bu kadar artınca, sağlıklı düşünme de olmayınca böyle sonuçları çıkabiliyor.
elden örnek. Ya ve benzerini ben de yapmıştım hani. <laughs> Açıkçası evet, ilkokulda yaptım ben de hani özellikle hasta numarası yapıp annemi çağırtıp eve döndüm yani sırf ödevi yapmadığım için.
Öyle mi?
Hani performans ödevi olmasına bile gerek yok. Ben çok düzenli bir öğrenciydim. Sıradan bir ödevde dahi bunu yaptım.
O zaman ikinci itirafa geçiyorum. Freelance çalışıyorum. Belli günlerde işleri teslim etmem gerekiyor. Ama işler o kadar çoğaldı ki hem iş yoğunluğundan hem de stresten çalışma verimim iyice düştü. Bir işi gününde teslim edemedim. İşverenime babam öldü dedim. O an iş çözüldü ama hala aynı kişiyle çalışıyorum.
Oo.
<laughs> O zaman artık babasının yaşadığını bir şekilde söylemesi gerekiyor.
Yani buna bir çözüm bilemiyorum.
Çözüm yok. Yani <laughs> böyle devam edecek. Bir de şeyi de sıkıntı.
Babam ölmemişti ya o övey babamdı falana dönsün.
Ya da arada kabir ziyaretine gittim falan.
Hem bu insanı yalancılığa itiyor. Çünkü başka çaren kalmıyor. Hem yalan söylüyorsun hem de kendi yeteneğin de körelmiş oluyor. Çünkü yapmak gelmiyor içinden.
Evet.
O yüzden her türlü bir sıkıntı. Bu iş hayatında da, eğitim hayatında da, hayatın genelinde de hep devam edecek abi.
Bence böyle durumlarda birinin ölümü hakkında yalan söyleyecekse bu çekirdek aileden olmamalı. <laughs> Çünkü <laughs> yalan hemen ortaya çıkabilir.
<laughs> Kesinlikle.
Yani dayımın eşi ölmüş <laughs> diyebilirsin mesela.
Aynen.
Evet, taktikler. Evet.
Bugünkü itiraflar bu kadar. Şimdi Umut'tan bir itiraf alacağız.
Makine mühendisliğinden beklenmeyecek derecede romantik komedi bağımlısıyım. <laughs> Sürekli romantik komedi filmleri izliyorum. Bu sanırım güzel bir itiraf.
Evet, ponçik tatlı bir
Evet.
<laughs>
itiraf.
<laughs>
İtiraflarınızı Instagram adresimizden bize yazabilirsiniz. Konuk olmak için de yazabilirsiniz. Adresimiz isimsiz podcast 2T ile DM üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
Tamam.
<laughs> Yani.
<laughs> Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyoruz.